Almanya'da 20 Euro ile neler alınabildiğinin videosu gündemde. Almanya'da asgari ücretle 1,5 saat çalışarak 20 Euro kazanan bir kişinin marketten alabildiği ürünlerin videosu sosyal medyada gündem oldu. Sosyal medyada yayınlanan video izleyenleri şaşırttı. Almanya'da yaşayan kişi 1,5 saat çalışmasının karşılığı olan 20 Euro ile marketten şu ürünleri aldı. Şampuan, fındıklı çikolata, ekmek, çay, cips, sabun, kağıt havlu, 1 kilogram domates, yarım kilo limon, 1 kilogram şeftali, krem peynir, gouda, peynir, 1 kilogram şeker, onlu yumurta, 1 litre süt. Verilere göre Almanya'da halkın yalnızca %6,6'sı asgari ücretle çalışıyor. İşte o video.
New York'ta markette 20 dolara neler alabiliyoruz diye bir çekim yapmıştık. Şimdi Almanya'da 20 euroya markette neler alabiliyoruz? Açılışı meşhur Nussknacker ile yapalım. 79 cent. 85 cent. Bir tane çay alalım, 99 cent. Atıştırmalık 79 cent. Bir tane el sabunu alalım, 99 cent. Şampuan 1.65. Mutfak havlusu 2.45. Domatesin kilosu 99 cent. Yarım kilo limon 99 cent. 1 kilo şeftali 1.99. 300 gram krem peynir 1.19. 250 gram gouda peynir 1.99. 1 kilo şeker 79 cent. 10 tane yumurta 1.99. 1 litre süt 99 cent. Çekim yaparken zencefil suyunu unutmuşum arkadaşlar. Toplam 20 euro 28 cent ödedim. Nasıl buldunuz fiyatları?
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.